İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Selamlar. Yeniden televizyon ekranlarınızdan size seslenmeye karar verdim. Yemek yiyen herkese de selam vermek istiyorum. Afiyet olsun. Son videodan etkilendiğiniz gibi. Gördüm ki hepiniz bağırsaklara dalmayı ve iç organlarınız hakkında yeni ve ilginç şeyler öğrenmeyi sevdiniz. Geçen sefer pilorik sfinkterler hakkında konuştuğumuzda ilginizi çekmişti ve daha fazlasını öğrenmek istemiştiniz. Ne olacağını merak etmiştiniz. Ve bugün sizinle bilimsel gezimizi YouTube'daki sağlık, gençlik, güzellik ve mutluluk serüvenimizi devam ettireceğiz. Bu videoda organlarımızın neden aşağıya doğru çekildiğini öğreneceğiz. Muhtemelen tanıdıklarınızdan, arkadaşlarınızdan veya bir televizyon ya da radyo yayınından iç organların sarkması kavramını duymuşsunuzdur. Belki Elena Malsheva size iç organlarımızın sarkabileceğini anlatmıştır. Ya da belki Zoy dergisinin yeni sayısını okudunuz ve bu konuyu öğrendiniz. Örneğin bir organın neden belirli bir konumda olduğunu, örneğin karaciğerin sağ tarafta ve kaburgalarla kaplı olduğunu ve neden orada bulunduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Ama aslında kaburgaların altından buraya da yükselebilir. Eğer görünmeye başladıysa zaten endişelenmek gerek. Karaciğer safra salgılayarak sindirime yardımcı olmanın yanı sıra toksinlerin etkisiz hale getirilmesinde de rol oynar. Belirli bir şekilde cildimizin, gözlerimizin, saçlarımızın, dişlerimizin, tırnaklarımızın durumunu etkiler. Karaciğerimizin durumu ne kadar iyi ise o kadar güzel veya çekici oluruz. Doğru. Örneğin yiyecek ve içecek doldurduğumuz keseyi ele alalım. Bu mide göbeğin altına doğru genişlemeye eğilimlidir. Belki de buraya doğru düşebilir. Bu ne kadar yediğinize bağlıdır. Midenin yanı sıra bağırsak gibi diğer organlar da buraya inebilir. Bu süreci sizinle birlikte inceleyelim. Mideyi nasıl daraltabilir ya da genişletebiliriz? Tabii ki bol bol yemeklerle genişletebiliriz. Lezzetli yemekler güzeldir ve bunları bol yedikçe midemiz genişler. Hepsi bu.
Mide esnektir ve eğer hep çok yersek mide epey genişlemiş bir form alır. İşte beynimiz de ceviz şeklinde. İşte burada karaciğerden çok daha küçük. Görüyor musunuz? Ve impulslar mideye buradan gelmeli. Beyin her şeyin tamam olduğunu, benim doyduğumu söylüyor. Bu nasıl oluyor? Mide duvarı gerilmeli. İşte onu bir tür yiyecek ile doldurdunuz. Belki de favori yiyeceğinizle. Mide duvarı genişledi. Reseptörler çalıştı. Beyne bir impuls gitti. Açlık merkezi aktive oldu. Hepsi bu. Beyin komutu verir. Ağzımızı kapatırız. Ağzımıza giriş yok. Bu bir giriş yasak işareti olur. Ağza giriş artık yasaktır. Daha fazla dikkat dağıtmadan ve ikinci seçeneğe geçelim. Artık yemek istemiyorsanız kanınızdaki şeker seviyesi, kan tabii ki kırmızı renkte, kan için üzgünüz, kırmızı renkte. İşte damarlarımız, hangi damar, hangi arteri seversiniz? Femoral, biliyorum, favoriniz femoral. İşte kan onun içinden akıyor, fokurduyor, akıyor, fokurduyor. Burada birkaç eritrosit var. Ve mesela bir çikolata yediniz, en sevdiğiniz şekerlemeyi yediniz, favoriniz hangisi? Örneğin Buratino, Buratino kanınıza girdi, şeker seviyesi arttı, diyabet de yaklaşıyor. Ve aynı şey oldu, ben doydum. Yemek yemek istediğinizde iki mekanizma var ama bu kötü bir yol. Sağlıklı şeyler yemelisiniz. Buratino yemiyoruz. Mide gerilmeyi bıraktığında, bu reseptörler çalışmayı bıraktığında, mide çok büyük hale geldiğinde, onu çok fazla yemekle genişletince tekrar küçültmek zorundasınız. Küçültme yolları var. Cerrahi olanlar. İşte böyle. Karın kesiliyor. Mide parçası kesiliyor. Burada dikiliyor. Mide küçülüyor veya mideye bir şeyler ekleniyor. Oraya bir baloncuk koyuyorlar. Hacim küçüldü gibi görünse de onu küçültmenin yolları var. Bugün iç organların gevşemesi hakkında konuşmaya başladık.
Sorularınızla beni biraz kafamı karıştırdınız ve genişlemiş bir mideye değindik. Ancak sizi nasıl ilgilendiğiniz, doğru beslenirken nasıl zayıflayabileceğiniz değil mi? Şu mideye bakın, yemeğe alıştığınız kadar gıda artık sığmıyor. Eğer örneğin bir çorba ile 20 büyük mantı yemeye alışkınsanız artık bu kadar yemek oraya sığmıyor. Yanında ekmek ile birlikte artık sığmıyor. Ekmeksiz 15 tane ya da ekmek ile sadece 10 tane sığıyor. Sizinle bunu yaptıktan sonra çok daha az yiyeceksiniz. Yani yemekler bozulmaya başlayabilir. Yani bu yapacaklarımızın olumsuz sonuçları da olabilir. Şu anda yaptığımız şeyin de eksileri var. Evet arkadaşlar. Peki mide nerede? Nerede olduğunu belirlemek zor. Bu dönemde bazılarının seviyesi göbek hizasında, bazılarının biraz daha aşağıda ve bazılarının tamamen burada kaburga altında. Hepsi neyi ne kadar sevdiğinize ve ne kadar süre önce yediğinize bağlı. Ve mideyi biraz kaldırmayı deneyelim. İşte mideyi biraz kaldırmayı deneyelim. İşte buraya tonusu geri döndürmek gerek. Tonusu kaybettiğiniz için yani iç organlarımızı kaldırmaya başlayalım. Her şeyi sırayla kaldırmalıyız. Her organı sizinle birlikte kaldıracağız. Arkadaşlar, hiçbirini aşağıda bırakmayacağız. Her birini kaldıracağız ama mideyle başlıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Yatarak yapabilirsiniz. Ama size bunu gösterirken ayakta ya da otururken olacağım. Pozisyonu değiştireceğim ve bazen de yatacağım. Yani başka bir pozisyonda olduğumu görünce şaşırmayın ya da şaşırın. İşte sol tarafımız, burada bacak kemiğinin üst ön kemiği, işte bu tüm alan, burada kemikler ve buradaki kasları görüyorsunuz, değil mi? Ve şimdi sizinle birlikte işte bu şekilde ellerimizle tüm bunları yukarı doğru çekelim ve karnımızdaki tüm bu organları çekerek bu pozisyonda tutalım. Öncelikle bu hareketi içeriye doğru yapalım. Ters yöne, aşağıya doğru. İşte bu bacak kemiği boyunca içeriye doğru. Bir kez yaptık. Bu dokuları buraya yukarıya doğru çekelim ve orada tutalım.
Sonrasında ne olacak göreceğiz. İşte bakın, yattığımı düşünün. İşte üst kemik, işte buraya ellerimle tırmandım. İşte burada şu anda ellerim var. İşte buraya girdim. Burada ellerim var şu anda. İşte buraya girdim. Bunu nefesle senkronize etmek daha iyi. Nefes verdim. Nefes verirken eller buraya hop girdi. Ve şimdi tüm bunları yaparken kaslara etki ediyorsunuz ve muhtemelen hemen bağırsağa ulaşamazsınız. İşte yukarı, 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 yukarı. İşte kaldırdık ve tutuyoruz, tutmaya devam ediyoruz. En ilginç olanı birçok kişinin örneğin bacaklardaki kas tonusunda bir değişiklik olduğunu fark etmesi. Çünkü bu genellikle bağırsakların gevşemesi durumunda olur ki biz de şimdi sizinle birlikte kaldırıyoruz, görüyor musunuz? Bağırsakların gevşemesi durumunda genellikle bacaklara giden sinirlerin sıkışması oluşur. Ve bu şekilde tabii ki alt ekstremitelerimizin durumu da dahil olmak üzere iyileştiriyoruz. Daha basit bir deyişle. Aldık, kaldırdık, tutuyoruz. Peki ne kadar süre tutmalıyız? 20 ila 30 saniye boyunca tutmalıyız. Sıkı tutuyor ve bırakmıyoruz. İşte dokuları gerdiğiniz gibi, evet, bir kez gerdiğinizde bu gerilimi tekrar çözmeniz gerekiyor. İşte gerdiniz, tuttunuz ve yavaşça gevşettiniz. Bunu yatarak ve ayakta da yapabilirsiniz. Şimdi aynı şeyi yapın. Pelvik kemiğinin üzerine işte buraya nüfuz edin. Böyle. Aynı şey. Yukarı çekin. Aynı şekilde 20 saniye tutuyoruz. Gösteriyorum. Bir kez eğiliyorum. Çekiyorum. 2. 20 saniye boyunca tutuyorum. 3. Rahatlıyorum. 4. Yeni bir insan gibi hissediyorum. 5. Ve üçüncü pozisyon. İşte burası sağda. Sağ tarafta da soldakine benzer şekilde. Buraya bağırsakların bulunduğu boşluğa giriyor ve aynı şeyi yapıyoruz. Yukarı çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Çekiliyor ve bekliyorum. Ellerimi bırakıyorum ve bir mucize gerçekleşiyor ve yeni bir hayatın başladığını anlıyorum bu dakikadan itibaren arkadaşlar. İşte bu prosedürü uygulamak gerekiyor.
Ama tercihen yemekten hemen sonra değil, en azından yemekten yarım saat ya da en iyisi bir saat sonra olmalı. Sabahları kahvaltıdan önce de yapabilirsiniz. Yağın etkisi nedir? Örneğin birinin kabızlık problemi varsa veya mide sorunları varsa bu tür bir etkileşimde durumunuzun iyileştiğini hissedeceksiniz. Ancak büyük etki alt karın bölgesinde sorunları olan insanlar tarafından hissedilir ve bu tür bir etkileşimden sonra bacaklardaki ödemlerin geçtiğine şaşıracaksınız. Ödemleriniz varsa bacaklarınıza bir daha bakın, nereye gitti bu ödemler? Ortadan kaybolacaklar. Tabii ki hemen değil. Ancak bu etkiden sonra ödemler de azalır. Bu mekanizma nasıl mı işliyor? Şimdi zamanınızı almayayım azamayım. Yorumlarda kendiniz yazın. Nasıl böyle oldu sizce? Doğru cevap verenlere beğeni atacağım ve ona abone olacağım. Arkadaşlar, bağırsakları bir kez daha gözden geçirdik. Biraz mideye baktık. Bir kez daha bağırsakları gözden geçirdik. Biraz mide asidinin akışına baktık. Hatta kanı bile gördünüz. Biraz kandan ve beyinden bahsettik. Bu konu hakkındaki genel görüşünüz nedir? Omurga konusunu özlediniz mi? Bu konuya geri dönmeli miyiz yoksa bu konuya devam mı etmeliyiz? Çünkü burada da birçok ilginç şey var. Karaciğerle nasıl çalışılacağı, neye etki ettiği, pankreas, bağırsak, iç organlara etki ederek zayıflamak mümkün. Peki arkadaşlar, spor yapıyoruz, ebeveynlere yardım ediyoruz, abone oluyoruz, yorum yapıyoruz, birkaç beğeni yazıyoruz. Video başlamadan önce mutlaka beğenin. Bu video başlamadan önce beğenin ve sonra da beğenin. Peki yeni bölümlerde görüşmek üzere. Harikasınız.